Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 5 dolarımız yani 162 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım sitenin ismi carusdt.vip arkadaşlar. Böyle bir Ponzi sitesi çıktı. Dostlarım şimdi sitede nasıl kendinize para kazanabilirsiniz ve nasıl paranızı çekebilirsiniz her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi dostlarım sizlere direkt sitenin linkini açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizlere direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında arkadaşlar sizlerden sadece bir tane e-posta istiyor ve şifre istiyor. Siz e-posta şifre yazıp üye olmaya tıklıyorsunuz ve direkt hesabınız açılıyor. Yukarıdan da arkadaşlar dilinizi Türkçe seçebiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtığım hesaba giriş yapıp geliyorum. Arkadaşlar siteye giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir duyuru karşılıyor. Gördüğünüz gibi siteden nasıl para kazanabileceğinizi en ayrıntılı detaylarına kadar anlatıyor. Buradan biliyorum tıklıyorum. Şimdi dostlarım siz siteye ilk kayıtlı olduğu zaman sizlere 100 dolar bonus verecektir. Bu 100 dolar bonus arkadaşlar aslında hiçbir şeye yaramıyor. De 100 dolar bonus veriyor işte. 100 dolar bonus verdikten sonra arkadaşlar siz de VIP kısmına tıklıyorsunuz. Bakın dostlarım. Burada VIP seviyeleri var. Bu VIP seviyeleri de sizlere günlük kazançlar sağlıyor. Mesela VIP 1'den arkadaşlar VIP 12'ye kadar gidiyor. Bakın arkadaşlar VIP 1 17 dolarlık. Tıklıyoruz mesela VIP 1 arkadaşlar, bu VIP 1'i alabilmemiz için siteye 17 dolar yatırmamız gerekiyor. Ve bu VIP 1'i arkadaşlar alırsak günlük bizlere 5 dolar kazanç sağlayacak. Diğer VIP seviyelerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Mesela VIP 2, VIP 2'yi alabilmek için arkadaşlar 51 dolar yatırmamız gerekiyor. Böyle böyle arkadaşlar fiyatlar artıyor. Ama arkadaşlar bunun kazancı yani günlük kazancı biraz yüksek diğer sitelere, diğer Ponzi sistemlerinin benziyor. Ama onun diğer Ponzi sistemlerine göre arkadaşlar VIP kazancı yüksek. Mesela 17 dolara bu VIP 1'i aldığınız zaman günlük 5 dolar kazandırıyor. Güzel yani dostlarım. İnşallah böyle bir iki ay dayanır da herkes güzel bir kazanç sağlar. Şimdi dostlarım siteye geliyorsunuz mesela hangi VIP seviyesini almak istiyorsanız ona göre hesaplamanızı yapıyorsunuz. Sonra ben kısmına tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar bizlere bakın yeniden şarj var. Yeniden şarj tıklıyorsunuz. Bizlere arkadaşlar bir TRC adresi veriyorlar. Bu adresi kopyalıyoruz ve gidip kripto uygulamasına giriyoruz dostlarım ve bu adrese artık hangi VIP seviyesini alacaksınız ona göre fiyat atıyorsunuz. Tutar atıyorsunuz, parayı atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip şarj işleyi tamamlıyorsunuz ve yaklaşık 3-5 dakika içerisinde hesabınıza attığınız tutar geliyor dostlarım. Geldikten sonra burada toplam bakiye olarak gözükecektir. Mesela VIP 1'i alacaksınız. 17 dolar attınız. Burada 117 dolar yazacaktır. Şimdi dostlarım ben hemen yükleyip geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt benim yatırdığım tutar geldi. Ben kendime VIP 1'i alacağım arkadaşlar. Ama bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Haberiniz olsun dostlarım. Yani kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapacaksanız da kendi gönlünüzü yatırımınızı yapın. Ben de aynen öyle yapıyorum zaten. Her neyse dostlarım VIP kısmına tıklıyoruz şimdi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt bu VIP 1'imizi almışız. Aldıktan sonra arkadaşlar günlük kar yani bize günlük 5 dolar kazandıracak. Ama söylediğim gibi siz diğer VIP seviyelerini de alabilirsiniz. Sizin keyfinize bağlı. Şimdi bunu aldıktan sonra görev kısmına tıklıyoruz. Görev kısmına tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan görevimizi alabiliyoruz. Tamamla bir kez tıklayalım. Loading dedikten sonra arkadaşlar direkt bu 5 dolarımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar yukarıda da görev sıfırlama var. 20 saat sonra tekrardan siteye giriş yaparak bu kazancımı alabiliyorum. Şimdi arkadaşlar bu parayı nasıl çekeceğim? Geri çekilmeye tıklıyorum. Tıkladıktan hemen sonra dostlarım bakın burada para çekme limiti 5 dolar. Ben buraya 5 dolar yazıyorum. Sonra gidip Tron adresimi buraya yazıyorum arkadaşlar ve şifremi yazıp geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyi detaylı bir şekilde yazdım. Sonra oynalamaya tıklıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar başarılı bir şekilde paramız çekildi. Birazdan arkadaşlar hesabımıza gelecektir. Yani arkadaşlar böyle güzel bir şekilde bu siteden para kazanabiliyorsunuz. Bir iki hafta, 3 hafta, 4 hafta dayanırsa gerçekten güzel paralar kazanırız. İnşallah bir dua edin, belki dayanır dostlarım. Ama söylediğim gibi bu yatırım tavsiye de değildir. Bakın arkadaşlar aşağıda takım kısmı var. Takım kısmına bakın. Size özel bir tane davet linki var. Bu davet linkiyle arkadaşlar davet edersiniz ve arkadaşlarınız siteye yatırım yaparlarsa onlardan da komisyon geliri sağlıyorsunuz. Haberin olsun. Bakın dostlarım yukarıda da müşteri hizmetleri var ya da Telegram kanalları var. Katılabilirsiniz. Bir sorun çıkarsa ya da yazabilirsiniz. Her neyse dostlarım benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Hemen ödememiz gelsin. Videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar biraz bekledikten hemen sonra gördüğünüz gibi 5 dolarımız yani 162 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Benim diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Destek amaçlı aşağıdan videoya bir tane like yani beğeni atarsanız çok sevinirim. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.